Artık kral çıplak dediğimiz için bunlar bizim başımıza geliyor. Yoksa etliye karışmazsak, sütlüye karışmazsak, gelene ağam, gidene paşam desek, bu kadar da çalışmasak, nasıl olsa seçimi kazanıyoruz. Aman biz aman ha Cumhuriyet Halk Partisi'ni hiç dillendirmeyelim. Ne olur ne olmaz. Bize oy veren seçmen A K P'li olabilir. Aman bize oy vermez. M H P'li olabilir. Aman bize oy vermez. Verir verir. Mersin'de verdiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi'ne de genel seçimlerde biz böyle çalışmaya devam edersek, inanırsak, onları seversek, sayarsak, değerli görürsek verir. Hiç merak etmeyin. Verir. Yeter ki siz hilebazlık yapmayın. Halka ayak oyunu yapmayın. Kimseye yapmayın. Partinizde de yapmayın. Ayak oyunlarıyla gelirsiniz bir yerlere. Ömrünüz kısa olur. Kavak ağacı gibi. Ama Cumhuriyet Halk Partisi gibi savaş meydanlarında kurulursanız işte yüz yıllık çınar olursunuz. Aradaki fark bu. Biz Cumhuriyet Halk Partisi kültürüyle yetiştik.